Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çeşmi nigar çorbası yapacağım. Ocağımızın altını yakıyoruz. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı koyuyoruz. Bir tane doğradığım soğanımı koyuyorum. Ve soğanımız pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanımız kavruldu hafif. 2 yemek kaşığı kadar unumuzu koyuyoruz. Unumuzun kokusu gidene kadar kavuruyoruz. Evet, unumuz kavruldu. Şimdi bir su bardağı kırmızı mercimeğimizi yıkadım. Ben ek suyu olmadığım neden 2 tane de bulyon kullanıyorum çorbalarımda. Çok güzel oluyor. Altını kısıyorum hafif. Evet. Suyumuzu koyuyorum. 5 bardak su koydum. Kaynayınca, çünkü mercimek hemen kabarıyor. O yüzden suyu çekiyor yani. Biraz kaynadıktan sonra biraz su daha ilave edeceğim. Açıyorum altını ocağımızın. Ve çorbamızı pişmeye bırakıyoruz. Evet, çorbamıza bakıyoruz. Gayet de güzel pişmiş. Şimdi sosunu yapıyoruz, terbiyesini. Bir tane yumurta kırdım. Yumurtayı çırpıyorum. Yarım limon sıkıyorum. Evet, bir yumurta kırdım. Yarım limon sıktım. Bir su bardağı da süt koyuyorum. Ve karıştırıyorum. Evet, karıştırdık. Şimdi çorbamızın suyundan biraz alıyorum, içerisine koyuyorum. Yavaş yavaş çorbamızı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Hafif altını açıyoruz. Evet, mikserle de çırpıyorum çorbamızı. Blenderla da çırpıyoruz.
5 dakika falan daha pişirmemiz gerekiyor. Evet, çorbamızı pişirdik. Altını kısıyoruz. Ve bu tarafa alıyoruz. Çorbaya tuz atmadım çünkü şey koyduğum için, bulyon koyduğum için tuzunu dengeledi. Bulyon koyduğum için tuzu tam geldi ama siz arzu ederseniz tuz da koyabilirsiniz. Yağımızı koyuyoruz. Bir yemek kaşığı tereyağı koyduk sosu için. Bir tatlı kaşığı da toz biber yapacağız. Evet, yağımızı erittik. Bir tatlı kaşığı kadar da toz biberini yapıyoruz. Ve çorbamızın üzerine koyacağız. Çeşmi nigar çorbamız hazır arkadaşlar. Üzerine sosunu da döktük ve çok güzel oldu. Afiyet olsun. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.